It's your mother. Now get your ass out of bed. I know you're there, John. John? I said get up, get up, John. John, if you don't pick up this phone, I'll be in your face in five minutes.
Bazen oyun firmaları ne yapmaya çalıştıklarını kendileri de bilmiyor. Zaman zaman şirketin finansal hedefleri nedeniyle, zaman zamansa o şirketteki vizyonsuz köpekler sebebiyle berbat oyunlar çıkabiliyor. Ama öyle bir oyun var ki verdiğiniz paraya da bedavaya indirirken kullandığınız megabaytlarınıza da yazık. Yayında ve yapımda emeği geçen herkesin Allah belasını versin diyeceğiniz bu oyunun adı Tesisatçılar Kravat Takmaz. Bir zamanlar oyunlarda görsel roman tekniği kullanılırdı. Gerçek hayattan kaydedilen görüntüler veya fotoğraflar eklenerek oyuncuların yönlendirmelerine dayalı oyunlar çıkartılırdı. Bu türün güzel bir örneği olarak Gabriel Knight The Beast Within var mesela. Tabi Gabriel Knight'ta bir oynanabilirlik söz konusuydu. Bir de maalesef Plumbers Don't Wear Ties gibi bir örnek var. Türkçe'ye tesisatçılar kravat takmaz olarak geçen oyun komiklikle berbatlık arasında ince bir çizgide kalmış durumda. bin dokuz yüz doksan üç yılında çıkan oyun kötülüğüyle o kadar nam saldı ki PlayStation beşe geliyor. Biri şaka desin ne olur. Utanmadan bir de yepyeni seçenekler, dört K ve silinen sahneler gibi şeyler yazmışlar announcement'ta. Oyunun kendisi zaten silinmesi gereken bir sahne değil mi ya? Oyuna hareketli bir video ile başlıyoruz. E bunu belirtmem gerekir zira tek hareketli sahne bu. Videoda ana karakterimiz Jane konuşmaya başlıyor. Ya da gitgide göğüsleri daha da büyüyor desek daha doğru olur.
Well, if you think I'm that type of girl, you got another thing coming, mister. Because I don't do one-night stands, I don't date musicians, and I don't roll over just because you bought into this game. Fair warning, I'll be resisting your every move and enjoying your every mistake. I trust it won't be the first time you made mistakes with the opposite sex.
Hesapta yetişkin romantizmi kullanılmaya çalışılmış ama daha çok bir porno filmin giriş sahnesi gibi. Bu şeye oyun dediğime bakmayın. Oynamak için öyle bilgisayar, playstation gibi şeylere ihtiyaç yok. Eskiden sahip olduğumuz D V D player'larla da rahatlıkla oynanabilir. Dahası konu çok kötü. Zengin bir ailenin şımarık kızı olan Jane ana karakterimiz. Diğer ana karakterse fakir ama gururlu bir ailenin tesisatçı oğlu olan John. Jane'in babası, John'unsa annesi git kendine bir ruh eşi bul hadi bakayım deyip ikiliyi sokağa salıyorlar. Türkiye'deki izdivaç programlarına gönderselerdi ruh eşlerini daha rahat bulabilirlerdi sanki. Bir otoparkta tanışan Jane ve John tırnak içinde oyunu oynayan kişinin seçimleriyle ilişkilerine yön veriyorlar ama birbiri ardına saçma sapan olaylar gelişiyor. Her seçiminiz hikayeyi anlatan kişinin yorumundan da geçiyor. Kötü seçimlerde adam bizi resmen saydırıyor. Dahası büyük olasılıkla hikayeyi dolduramamışlar ki daha sonradan başka bir anlatıcı daha geliyor oyuna.
Kızın üzerinde karate kıyafeti var. O ne alaka? Oyun boyunca süregelen manasız bir anlatıcılar savaşı var.
No! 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 Give it to me. No, it's mine! Phew. Finally got rid of that obnoxious character and that horrible music.
Oyun boyunca pek çok saçma sapan sahne ve hata var. Mesela pek çok rastgele görüntü filtresi kullanılmış. Ama bunlardan en saçması John'un rüya sahnesi. Bayağı NASCAR'dan alınan resmi yarış görüntüleri negatif filtre kullanılarak oyuna yerleştirilmiş. Telif haklarından kaynaklanıyor olabilir. Onu anladık. John'un rüyası gerçekten bir garip. Bir NASCAR etkinliğinde yarışırken bir sürü random şey görüyor ve rüya annesinin tuhaf yüz ifadesiyle sonlanıyor. Ablacım o dişler ne ya? Hiç mi diş fırçası kullanmıyorsun sen? Rüya sahnesinden sonra John annesiyle, Jane de babasıyla konuşuyor. Hemen ardından da bir duş sahnesi başlıyor. E, bu sahneye geçerken gereksiz bir çığlık ve Comic Sans M S karakterleriyle yazılmış bir uyarı var. E iyi de neden çığlık? Korkunç bir sansür eşliğinde iki kişinin duş fotoğraflarına bakıyoruz. Bir de bu sansürü kaldırmak için kod kullanılıyormuş. Amerikalıların sex sells dediği şey herhalde bu. Oyunun bir bölümünde kayıt hatasına denk geliyoruz. John'un bir noktada yanlışlıkla Jane'i aramak yerine beni aradığını söylediği, ardından oyuncu kadrosunun ve ekibin geri kalanının onun hatasına güldüğü kayıt öylece eklenmiş. Bir ara bir Türk oyunu olan Dedektif Fırtına'da da aynı hata vardı.
Freudian slip.
I think it was an egotist, didn't you?
Wait,
I'm gonna keep that in the script. I'm gonna use that. I'm gonna paste that together and use that.
Okay. All right, ready? All right.
Pek çok komik ve amatörce sahneden sonra Jane'in iş görüşmesine geçiyoruz. İş görüşmesini yapan kişi o lanet olasıca kıyafetlerini çıkar diye bağırarak Jane'i taciz ediyor. Hangi iş görüşmesinde görüşmeyi yapan kişi pat diye soyun der ya?
Head off until...
Take your damn clothes off!
Bu sahneden sonra da bir kovalamaca sahnesi var. Tacizci patron sapık bir katil gibi Jane'i kovalıyor. Bir de durup fotoğraf falan çektirmişler yoldaki adamlarla. Yahu tatilde hatıra fotosu mu çektiriyorsunuz yoksa birilerinden mi kaçıyorsunuz? Kaçarken sırıtmaları da cabası. Öylece koymuşlar fotoları. Oyun demeye bin şahit lazım olan oyun çıktığında üç D O konsolunda yer almıştı. üç D O iki bin üç yılında iflas etti. E böyle oyunları konsoluna alırsan iflas etmemek ne mümkün? Oyunun mekaniklerinden bahsedecek olursa... Yok, yapamayacağım. Bir mekanikten bahsetmek çok isterdim ama mekanik yok. Oyunun oynanabilirliği korkunç seçim sahnelerinden ibaret sadece. Resmen Paint'te çizip oyuna eklemişler. Dahası oyunun seslendirmesi de çok ama çok kötü. Dinlerken kulaklarım kanadı. Seslendirme muhtemelen bin dokuz yüz doksanlarda P C'lerle verilen mikrofonlarla kaydedilmiş. Çoğu zaman boğuk ve anlaşılmıyor.
What are you doing here?
So much for that liberation front. I'm back in control now.
Hepsinden kötüsü zamanında elli yedi dolar gibi bir fiyatı vardı oyunun. Şu anda yüz dolara nadir bir kopyası olduğu söyleniyor. Şayet sizi bir deli sevmediyse tabii ki gidip bu parayı bu saçmalığa vermezsiniz.
Merak edenler YouTube'dan full oyunu izleyebilirler. Oyunu denedim ve resmen içim daraldı. Tesisatçılar Kravat Takmaz tarihin en kötü oyunu. Yapımcılar da biz daha kötüsünü çıkarana kadar en kötüsü bu demiş olmalılar ki bu berbat oyunu tekrar PlayStation ve diğer konsollarda çıkarmayı planlıyorlar. Joel öldü diye Last of Us ikiye burun kıvıran değerli gamer arkadaşlarıma bu oyunu bir doz öneriyorum. Neyse, sizin oynadığınız en kötü oyun hangisiydi? Yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda bundan muhtemelen çok daha iyi olacak bir oyun incelemesinde görüşmek üzere.